F E D, Borsa İstanbul Rallisi ve bilançolar. Herkese iyi haftalar dilerim. Doktor Öğretim Üyesi Tuğberk Çitilci. Şimdi analize Fed'i konuşmadan başlamak mümkün olmuyor. Yine gündem Fed olacak. Fed'de şöyle bir kırılma noktasına gidiliyor. Fed Başkanı Powell açıklamalarında bulundu. Yeni bir jargon soktu. Kümülatif sıkılaştırma. Bu piyasa tarafından Aralık toplantısında yetmiş beş baz puan değil elli baz puan faiz artışı olabilir ve yetmiş beşer baz puanlık faiz artışı döngülerinin sonuna gelindiği şekilde bir iyimserlik yarattı. Sonra bu iyimserliği Fed Başkanı Powell konuşmasında faiz artışlarına ara vermek için henüz çok erken söylemiyle bozdu. Şimdi piyasanın bu noktada kafası karışık. Kafasının karışıklığı on dört Aralık toplantısında elli mi yetmiş beş mi geleceği değil, iki bin yirmi üç yılında Fed'in faizinde tepe nokta, tepe seviye kaç olacak? Şimdi Powell öncesi ve Powell'ın konuşmalarıyla beraber Mart ayında iki bin yirmi üç yılında yüzde beş ile faizin tepe bulması belli bir stabilizasyonda devam ettikten sonra yılın ikinci yarısında yıl sonuna doğru ufak adımlarla belki bir faiz indirimi olabilir senaryoları fiyatlanıyordu. Ama kümülatif sıkılaştırma ve akabinde faiz artışlarına ara vermek için henüz çok erken söylemi piyasanın kafasını karıştırdı. Hangi noktada? iki bin yirmi üç yılında tepe faiz ne olacak? Şimdi genel eğilim dört seksen beş beş arasında tepeyi bulma noktasındaydı iki bin yirmi üç yılı için. Ama, e, son gelen, e, analizlerle beraber piyasa katılımcıları, e, kurum bazında veyahut da genel eğiliminde beş, beş buçuk beş yetmiş beş bandına doğru yükseltti. Yani beşin üzerinde yüzde altılara yakınsayacak bir faiz bekleniyor. Tepe ancak beşin üzerinde altılara, yani beş ile altı arasında bir noktada olacağına ilişkin analizler geliyor ve fiyatlamalar buna göre oluşturulmaya başlandı. Bunun da nedeni Fed'in faiz artışlarına rağmen enflasyonun halen devam ediyor olması ve Fed'in söyleminde enflasyon düşene kadar faiz artışları devam edecek katalisti bulunuyor. Piyasa aslında o dört seksen beş beşteki tepe yapma göreceli güvercin algısından çok keskin bir dönüş yaparak, e, altıya yakınsayacak bir faizle tepenin bulunmasını, e, bekliyor. Tabii bu beklentiyi oluştururken gelecek veriler de önemli olacak ki, e, bu hafta Amerika tarafında enflasyon verisine ulaşacağız. on Kasım'da manşet enflasyonda aylık yüzde sıfır nokta altı beklenti var.
Yıllıkta bu enflasyonu yüzde yedi nokta dokuza taşıyor ki bir önceki veri sekiz nokta iki seviyesi, yani psikolojik yüzde sekiz seviyesi altında bir manşet enflasyon devreye girmiş olacak. Çekirdek enflasyon gözlerin odaklanması gereken nokta. Piyasa çekirdeğe odaklanacak, ona reaksiyon verecek, sonra manşeti biraz yorumlamaya çalışacak. Çekirdek enflasyon tarafında da yüzde altı buçukluk yıllıkta bir beklenti var ki bir önceki gerçekleşme altı nokta altı seviyesinde. Aslında, e, manşet her ne kadar sekiz buçuk seviyelerinden gerilemeye başlayıp bir önceki veri sekiz nokta ikinin altında gelme potansiyeli bulunsa bile çekirdekte halen faiz artışlarının ekonomiyi soğuttuğuna ilişkin net bir emare bulunmuyor. E, bunun nedeni de değişen, e, harcama kalıpları ve arz yönlü tedarik zinciri sıkıntılarının devam ediyor olması. Şimdi piyasa ilk başta çekirdek enflasyona bakacak. Yıllık altı buçuğun altında gelirse seans içi veriye bağlı olarak göreceli zayıf dolar, güçlü Amerikan endeksleri olacak. Sonra çekirdeğe bakacak. yüzde sekizin altında mı değil mi? Manşet enflasyon. yüzde sekizin altında mı değil mi? Diyelim ki çekirdek altı buçuğun üzerinde bir önceki veri altı nokta altı veya üzerine çıktığı zaman da ve manşet enflasyonda yüzde sekizin üzerinde bir gerçekleşme devreye alacak olursa Fed faiz artışlarına devam edecek. Aralıkta belki tekrar bir yetmiş beş baz puan tartışmaları Fed'e rağmen devreye, e, girebilir. iki bin yirmi üç yılındaki yüzde beşin üzerindeki faiz artışı, e, veyahut da gerçekleşmesi senaryosunu daha etkin olarak devreye alır. Tekrar güçlü dolar, zayıf Amerikan endeksleri devreye girebilir. Dolayısıyla, e, bu hafta Perşembe günü açıklanacak çekirdek enflasyon, manşet enflasyon oldukça kritik olacak. Ki zaten Fed'in faiz artışlarına devam edeceği, Amerika'da enflasyon olacağı, Amerika'da resesyon, yani adı resesyon gibi olsa da, e, bir yavaşlama, durgunluk olacağını çok net olarak fiyatlayan Amerikan tahvil getirileri. on yıllık hala yüzde dördün üzerinde kalıyor. dördün üzerinde kalması bu dinamiklerden dolayı fark kaynaklanıyor. Peki dördün üzerinde kalması endekslere ne sebep oluyor? Endekslerde niye etkiliyor? Bu da yukarı yönlü momentumun zayıf kalmasına neden oluyor. S and P beş yüze baktığımızda şimdi Fed Başkanı, daha doğrusu kümülatif sıkılaştırma söylemi geldi. Fed yetmiş beş baz puan arttırdı, sonra akabinde Powell konuştu. İlk etapta endeks, e, dört sefer denediği yüz günlük basit hareketli ortalama, yani üç bin sekiz yüz doksan yedi nokta atışı olmaz, üç bin dokuz yüz seviyelerinde majör bir direnç seviyesi. Burayı aşamıyor. Yani S and P beş yüzde işler normalleşti.
e, yukarı yönlü momentum başlanıldığını denmesi için yüz günlük basit hareketli ortalama üzerinde hareketler olması gerekiyor. Şu anda piyasa e, genel algısında üç bin altı yüz seksen beş üç bin yedi yüz bölgesinde bir majör dip oluşturduğunu e, fiyatlıyor veyahut da algılıyor. Yani S and P'de enflasyon, resesyon, e, savaş, tedarik zincirleri, işten çıkarmalar gibi bütün negatif faktörlerin ne kadarı fiyatlandı? Hani gelebilecek çoğu negatif haber akışları e, geldi. Tabii e, Perşembe günü gelecek enflasyon verisi e, burada tekrar yüz günlüğe doğru bir e, hareket mi yoksa üç bin altı yüz seksen beş üç bin yedi yüze doğru gidecek bir hareket mi olacak? Tabii Amerika'daki ara seçimlerde dikkate alındığı zaman da hani e, bin dokuz yüz yirmi üç yılından itibaren e, yirminin üzerinde Amerika'da ara seçim yapıldı ve bu ara seçimler yapıldıktan sonra altı aylık dönemde S and P beş yüz endeksi yaklaşık yüzde on birlik yukarı yönlü bir hareket yapıyor. Dolayısıyla bu enflasyon F E D telaşesi geçtikten sonra ara seçimlerdeki demokratlar, cumhuriyetlerin e, durumu, Temsilciler Meclisi, Senato gibi dağıldığında tabii S and P için de e, önemli olacak. Peki S and P'nin en katastrofu ilk etapta hangisi olacak? dokuz yüz seksen yedi günlük basit hareketli ortalama üç bin beş yüz doksan beş seviyeleri majör. Sadece bu on üç Ekim'de bir e, ihlalini yapmıştı. üç bin dört yüz doksan bir nokta elli sekiz dip seviye gördükten sonra yani şimdi üç bin altı yüz seksen beş üç bin yedi yüzde bir dip arayışı e, devam ediyor. Tabii bu noktada e, teknoloji sektöründeki hisse senetlerinin işte Meta olsun, Apple olsun, Amazon olsun, e, Elon Musk'tan sonra Twitter'daki durum e, hem karlılıklar iyi değil, işten çıkarmalar devam ediyor. İşten çıkarmalar olmayan taraflarda ise yeni istihdam sağlanmıyor. Teknoloji tarafındaki bu negatifliğe rağmen hani S and P hala e, göreceli e, iyi kalmaya devam ediyor. Buradan Borsa İstanbul Endeksine geldiğimizde hani dünyada neler konuşuyorsak konuşalım, negatif faktörler, katastrof senaryolar olsa bile de Borsa İstanbul e, yüz endeksi e, göreceli olarak yurt dışı endekslerden e, pozitif yönde ayrışmaya devam ediyor. Şimdi e, bu noktada haftalık olarak dolar bazlı endekse baktığımızda zaten bu on dokuz Şubat iki bin yirmi bir zirvesi olan iki yüz yirmi beş on üç seviyelerinde yaklaşmadan önce hep şundan bahsetmiştik. Bir çift tepe formasyonu, daha sonra bunun kırılması ve yukarı yönlü momentumun devam etmesi. E, hangi seviyelere kadar e, devam edebilir? Bir önceki tepeleri dikkate aldığımız zaman da hani iki yüz elli üç nokta otuz dört, yani iki yüz elli iki yüz elli üç seviyesine doğru yukarı yönlü bir momentum. Daha sonra iki yüz elli dokuz seviyesi zaten tepelerde üç yüz yirmi üç dolar seviyesinde. E, zaten buna e, geldiği zamanda da biraz bir endeksin ağırlığına, bir endeks matematiğine bakmamız gerekiyor. Endeks yüz için. Şimdi Amiral Kağıt, Türk Hava Yolları, Sasa, Erdemir, Tüpraş. Bu dört kağıt. Ki e, bunu otuz bağlamında da e, baktığımız zaman da otuzda da aynı e, şekilde Türk Hava Yolları'nın amiral kağıt olarak devam etti. yüzde dokuz nokta sıfır iki ağırlıkta. Sasa'nın, Erdemir'in, Tüpraş'ın takip etti. Yani yüz ve otuzdaki iş şunu söylüyor. Bu yukarı yönlü momentum endeks matematiği ağırlığından dolayı Türk Hava Yolları, Sasa, Erdemir, Tüpraş'tı. Yani test gibi denilecek bir olayda devam edecek mi etmeyecek mi? Şimdi Türk Hava Yolları ve Sasa muazzam bir e, potansiyel gösterdi. Şimdi bu noktadan sonra hani Sasa'da yüz elli seviyesi ve üzeri mi, yüz elli seviyesi aşağısı mı olacak? Kestirmek zor. Türk Hava Yolları'nda yılbaşından itibaren devam eden o e, pozitif e, performans ki yılbaşından itibaren indekslenmiş olarak baktığımızda Türk Hava Yolları'nda yüzde dört yüz on sekiz, Pegasus'ta yüzde üç yüz on beş, Borsa İstanbul yüz endeksi yüzde yüz otuz iki, M S C I Gelişmekte Olan Ülkeler Endeksi yüzde yirmi sekiz negatif performans, Enka yüzde otuz yedi pozitif performans, Tekfen yüzde yetmiş üç pozitif performans göstermiş, Erdemir yüzde otuz, Kardemir yüzde elli pozitif performans göstermiş. Zaten sadece endeks yüzü referans aldığımız zaman da yani şu anda e, Enka, Kardemir ve Ereğli yılbaşından itibaren e, endekse göre daha düşük e, performans göstermiş e, durumda. Peki Borsa İstanbul e, yüz endeksi için bir sonraki seviyelerde kısa dönemli olarak dört bin beş yüz seviyesi önemli. Bu dört amiral kağıdında bankaların da desteğiyle beraber hareket devam edecek olursa e, beş bin seviyeleri e, endeksin e, potansiyeline dahil olabilir. Ama işte bu noktada Türk Hava Yolları ve Sasa veyahut da Sasa'yı ayrı tuttuğumuz zaman da bu üç lokomotif hisse tarafında e, Erdemir yeni pozitif katalist olarak devreye girip endeksin yukarı yönlü gitmesini e, tetikleyecek mi? Çünkü yılbaşından itibaren özellikle Çin'deki sıfır Covid politikalarına bağlı olarak bir durgunluk teması vardı. Çin bir uykuya geçmişti. Bu demir cevheri e, fiyatlarını aşağı yönlü baskıladı. Emtia tarafında sıkıntılar oluşturdu. Demir çelik sektörü bundan negatif yönlü e, etkilendi. Ve şimdi geride bıraktığımız hafta Erdemir'in özellikle iki yüz elli üç yüz milyon tonluk e, demir cevheri yatırımına ilişkin haber sonrasında gözler tekrar Erdemir'e döndü. Şimdi Kardemir Erdemir tarafına da baktığımızda hani hisse sadece hisse senedi performansında Kardemir yılbaşı itibaren yüzde elli, Erdemir yüzde otuz. Hani Kardemir Erdemir tercihi tarafında da hisse performansı anlamında sanki Ereğli e, bir tık daha e, ön plana çıkıyor. Tabii analistler tarafında on iki aylık hedef seviye Bloomberg'un ortalamasında otuz iki nokta yetmiş altı. Hani mevcut fiyatlamaya baktığımız zaman da yukarı yönlü bir potansiyel bulunmuyor. Burada da en yüksek e, hedef seviyeler belirtiyor. Ama analistler e, şu anda e, dokuz aylığı gördükten sonra e, model güncellemeleri veyahut da Çin'in sıfır Covid politikasından çıkıp çıkmayacağına ilişkin e, durum netleşmeden hani e, bazı hisse senetlerinde çok e, güncelleme frekansı sık olmuyor. Şimdi önce fiyat gitti. Fiyattan sonra bakalım temel analizle alakalı e, şirket raporları bu durumu destekleyecek mi, desteklemeyecek mi? İşin özetinde endeks yüz için kısa dönemde dört bin beş yüz seviyesini ve Erdemir lokomotifliği veya Tüpraş, Türk Hava Yolları, Sasa lokomotifliğinde bankalarında eklenmesiyle beraber beş bin seviyeleri e, gündeme e, gelebilir ve buradaki unsurda Cuma günü e, tavan ve bugün tavan fiyat hareketi, tavan hareketi gerçekleştiren Erdemir tarafında hareket e, tamam mı devam mı e, şeklinde. Tabii e, bu noktada e, Erdemir tarafında aslında şunu da sormak gerekiyor. Çin, dünya ve e, Türkiye tarafında e, en kötüsü geride kaldı mı? Sanki şu anda en kötüsü geride kaldı gibi bir e, fiyat algısı var. Zaten bir önceki gördüğümüz yani e, Mart iki bin yirmi iki e, yükseği otuz altı seksen sekiz. Daha sonra e, otuz altı elliler görüldü. Daha sonra otuz altı altmış sekizler ve şimdi de zaten o seviyelere yaklaştık. Eğer bu hani bir nevi burayı ve burayı direkt referans aldığımızda bir üçlü tepe formasyonu var. Bu üçlü tepe formasyonu yukarı yönlü kırılma başarabilirse e, endeks için e, farklı bir pozitif momentum e, devreye girebilir. Yani Amerika ile de işler her ne kadar çok iyi gitmese bile çok kötü de gitmiyor. Geride bıraktığımız hafta özellikle Amerika-Türkiye arasındaki ticaretin yüz milyar dolar seviyesine yaklaştırılması, F on altılarla alakalı açıklamalar hani işlerin daha kötüye gitmediğini e, gösteriyor. Peki e, bilançolar tarafında e, durum e, nedir diye baktığımızda şimdi son dönemde açıklanan e, bilançolar. İşte Aydem, Dagi, Dardanel, Arena, Karsan. Burada açıklanma tarihi iki bin yirmi iki yılı dokuz aylıklar ve net karlar. Burada net kar e, yıllık olarak da bakılabilir. Fiyat kazanç çarpanı, e, piyasa değeri bölü defter değeri çarpanları. Burada net karın gelişlerini e, son güncel olarak e, bu listeden e, bakılabilir. Peki net karı en fazla e, art, artanlarda hangileri var? E, dönem burada e, dokuz aylıklara bakıyoruz. Net kar büyümesi yüzde şeklinde. Evet, bir tanesi, daha sonra Aydem devam ediyor. Atlas devam ediyor. P S G O devam ediyor. Bunlar da şu anki durumda net karı en fazla artanlar arasında bir gösterge olması amacıyla paylaşılan bir unsur. Özet görünümlere baktığımızda Erdemir, şimdi Erdemir'de marjlarda daralma ve karlılıkta daralma net bir şekilde gözüküyor. Zaten bu beklenmeyen bir durum muydu? Zaten beklenen bir durumdu. Hem Çin tarafı hem yurt içi faktörlere bağlı olarak. İşte burada iki bin yirmi iki dokuz aylık, altı aylık ve iki bin yirmi bir, yani bir önceki dokuz aylığa göre e, çeyreksel gelir tablosu var. Net satışlar, net dönem karı ve e, FAVÖK kalemi. FAVÖK'te aşağı yönlü var. Net kar hani piyasa beklentisine biraz üstünde geldi diye e, belirtebiliriz. İşte bütün bunların bağlamında en kötüsü fiyatlanıyor mu, fiyatlanmıyor mu? Erdemir sanki biraz bunu fiyatlamaya başladı gibi. Ama tabii ki de e, FAVÖK marjında, net kar marjında, e, net karda e, düşüşler var. İşte bu düşüşlerin ne kadarı e, dahil oldu, olmadı, bunları takip etmek e, gerekiyor. Mesela değişimlerde de e, bir filtreleme yapmak istediğimiz zaman da kar değişimlerinde zarardan kâra geçen, satışlarını arttıran, öz sermayesi artan e, şirketlerde işte e, I C S, Kent, e, Mipas, e, Wang'da işte iki bin, iki bin yirmi iki yılı altı aylık dönem, iki bin yirmi iki dokuz aylık dönem zarardan kâra geçiş, satışlardaki e, büyüme, öz sermayedeki büyüme, e, bu da bir gösterge olması anlamında e, bakılabilir. Peki daha detaylı bakılmak istenildiği zaman da adres neresi olacak? E, InvestAZ nokta com nokta tr ana sayfasında e, araştırma menüsü altında günlük ve kantitatif analizlerimizden şirketlerle veya piyasalarla alakalı e, verileri kapsamlı bir şekilde raporlayabilirsiniz. İşte örnek olarak e, Erdemir'in özet bilançolarına baktık. Kantitatif analiz kısmına tıkladığınız zaman da Şirket raporlarında günlük bazda e, güncellenen işte Zorlu Enerji, Etholding gibi hisse senetlerinin verilerine ulaşabilirsiniz. Spesifik veyahut da ilgilendiğiniz hisse senedini aramak istediğiniz zaman da hissenin ticker'ını yazdığınızda Erdemir. P D F'e tıkladığınızda Erdemir'le alakalı çok kapsamlı bilgi notu. Fiyat performansı, BIST yüze göre fiyat performansı, dolar bazında piyasa değeri, değerleme analizi, sektör ortalaması gibi fiyat kazanç çarpanı, piyasa değeri bölü defter değeri, firma değeri bölü FAVÖK, firma değeri bölü e, net satış, zaten altta da bunların e, açıklamaları belirtiyor. Şirkete ilişkin e, özel özet bilgiler, net kar bir önceki yılın aynı dönemine göre yükselip yükselmediğine ilişkin marjlar, e, özet finansallarda hem bilanço hem gelir tablosu etkin bir şekilde devam ediyor. Tabii e, daha da detaylandırılmak istenirse e, bilançoda e, üç aylık, altı aylık, e, dokuz aylık, bir önceki yılın dokuz aylık güncel durumundaki e, kalemler, gelir tablosundaki unsur, e, dönem karı, e, net esas e, faaliyet karı veya zararı, e, FAVÖK gibi unsurlarda net bir şekilde e, görülebiliyor ve daha sonra da e, şirketin aylık getirileri, e, endeks yüze göre performansı ve burada da belki biraz performans analizinde bir e, heat map dediğimiz, yani ısı haritası şeklinde ay bazında e, Erdemir'de bir mevsimsellik var mı yok mu veyahut da getiri fiyat anlamında buradan da bakılabilir. Daha sonra da e, sektörel analizde değerleme oranlarında Erdemir'in de veyahut da ilgili hisse senedinin dahil olduğu e, grupta e, fiyat kazanç çarpanı değerleme oranları, karlılık oranları ve bu oranlarında miktar olarak seviyeleri. E, sona geldiğimiz zaman da teknik analiz, hani temel analize teknik analizi birleştirip teknik anlamda ilgili indikatörlerin işte e, Commodity Channel Index, Momentum, M A C D, Stochastic, R S I, beş ve yirmi günlük ortalamaların indikatöre bağlı olarak verdiği sinyal. Ee, işte R S I'da yön yukarı teknik indikatörün verdiği son sinyal alış yönünde ve burada bir grafik olarak yansımasıyla Erdemir'e ilişkin veya ilgilendiğiniz hisse senediyle alakalı A'dan Z'ye e, bütün kalemleri e, görüyor olacaksınız. Herkese iyi bir hafta dilerim.